Metin Bey, size şu mikrofonu bir getireyim ben. Teşekkür ederim. Yakın tutar mısın mikrofonu? Efendim? Niye? He?
Bunaldım da.
Buyur abi.
Mümkünse yani.
Buyur abi.
Oldu, sağ olun.
Buyur abi. Ah. Ne olur. Ben gelen konuklara yayın öncesinde diyorum ki, özellikle de alıyorum karşıma, benimle paylaşın diyorum. Yayında konuşacağımız, güzel konuşmamamız gereken bir şey varsa paylaşın diyoruz. Küçücük yer, bahsettiğimiz yer. Kızın kaybolduğu, Canan Doğu'nun, Sabahattin Doğu'nun yaşadığı yer. Küçücük yer. Herkes her şeyi biliyor. Kim kimle gezmiş, nereye gitmiş, ne yapmış, ne almış, ne vermiş. Herkesin her şeyden haberi var. Biraz sabah alacak beyefendi. Alsın bakalım. Evet Metin Bey, buyurun.